Bugün doğa yürüyüşüne gidiyoruz. Sabah saat sekiz. Ve çok soğukmuş. O yüzden bunu aldım üstüme. Ve hiçbir yer açık değil. Cumartesi bugün çünkü. Öyle doğa yürüyüşüne gidiyoruz. Kesersin. Şimdi kaymakamlık metrosuna bindik. Gidiyoruz.
Bu arada ters yönde gidiyormuşuz daha demin. Yeni öğrendik.
Diğer taraftaymış.
Oldu ya.
Sonra bir tane protein bar var.
Güzel o güzel fellasın güzel. Onun şeyi çok güzel, muzlusu.
Sonra böğürtlenli muzu ve chia tohumlu böyle bir içeceğimiz var.
Muzlusu. Gay gay gay.
Yürüyüşe başladık.
Evet. Malçova'dayız.
Gidiyoruz. Evet.
Çok mutluyuz.
Çok uzun sürdü. Bayağı uzun sürdü. Öyle gidiyor. Araba geliyor.
Bu nasıl bir terapi ya?
<laughs> Arkadan gelen var mı?
Kiralamadım.
Çok yorucu. İki buçuk, iki buçuk kilometre yürümüşüz.
Yo, hiç yorulmadık.
Nefes alamıyoruz.
Sadece ölüyoruz.
Öyle bir zor. Bakın buraların hepsini yürüdük. Full yokuşmuş.
Ve daha iki kilometre oldu.
Daha iki buçuk oldu.
sekiz kilometremiz daha var.
Daha
Bu e, planlanan şey dağa çıkma olarak nitelendirilmeliydi diye düşünüyorum.
ben sanıyordum ki dümdüz yolda böyle ağaçlık yürüyeceğiz, bakınacağız.
Ben de <laughs> hani böyle bak sosyetik sosyetik yürüyeceğiz sanıyorum.
Aynen aynen fotoğraf çekiliriz diye düşünüyordum. Ölüyoruz yani. Ve önümüzdeki grup o kadar hızlı yürüdü ki görünmüyorlar şu an.
De söylenmedi dedi. Ben inanmıyorum.
Bana da söylenmemişti.
Çok dağılık.
Evet. Dağın e, sekiz buçukuncu kilometresindeyiz. <laughs> Hiçbir yerimi hissetmiyorum.
Gerçekten. Şurada bir yerde durduk. Burada da onlar var. Manzara çok güzel aslında. Ama çok hızlı yürüyorlar. O kadar hızlı yürüyünce de gitmiyor yani. Yürünmüyor. Ve çok yorulduk. Ve gidiyoruz.
Ölüyorum.
Çok sıcak. Nefes alamıyoruz. Ahmet tutunayım. Tutuna tutuna gidiyoruz.
Üç kişi.
<laughs>
<laughs> Şimdi düşeceğim.
Ve yerlerde çok taşlı. Hani düz değil, düz bir yokuşta değil.
Anasını satayım.
Bir tane yer vardı dinlenebileceğimiz, başka hiçbir yer yoktu.
Çekeyim mi ben video?
Çekiyorum ben.
Merhaba arkadaşlar. Şu an üçüncü kilometredeyiz. Hayat zor.
Üçüncü kilometrede değiliz, daha çok yürüdük.
Üç buçuk.
Aynen. <laughs> Şimdi birazcık mola verdik, tekrar yürüyoruz.
Çok şey fark etti.
Şu an çok iyi. Yerdeyiz, hızlı yürüyeceğiz.
Tutku yedik. Su içtik, öyle.
Aynen öyle gitmek istiyorum.
Oldu şöyleyim bak.
Gidiyoruz. Bayağı bir kilometre yürüdük.
Böyle Dördüncü kilometrede falanız kaldı bir. Ondan sonra akacağız gideceğiz havaya.
<laughs> Sonra bir de geri dönüşü var.
Akacağız. Onda bir şey yok. Rampa.
Çok yorulduk.
İneceksin. Saldın mı aşağıdasın. Bir şey yok.
Çok yorulduk.
Böyle bir yürüyüşü TikTok akar.
İyi zaman. Çok dağıldıkmış. Ama şurada bir göl vardı. Çektim sanırım.
Evet, olay bir manzara vardı gerçekten.
Aynen. Onlar da arkadan geliyorlar. Fotoğraf çekiliyorlar. Mola verdik.
Merhaba.
Bitmek üzere. Saçımın şurası kötü gibi.
Bir süredir mola verdik. Şimdi beş kilometre geri gideceğiz.
Sen fotoğraf çekemedim.
Ahmet, saçıma kaç puan veriyorsun?
On üzerinden. sekiz var mı?
Kaç vermemi isterdin?
Abi bir snap'le gönderemiyorum. Şuna kafayı yiyeceğim ya.
Ahmet, saçıma kaç puan veriyorsun?
Kaç üzerinden?
On.
İşimiz bitti.
Evet.
Sonunda.
Yürüyüşü tamamladık. Duygu.
Tamam. Çok yorucuydu. Ayaklarım ağrıdı. Dur sana tutunayım.
Burun bildirimi.
Ayaklarım ağrıdı.
Araba geliyormuş.
Bacaklarım ağrıdı. Araba buradan nereden geçecek?
Ay, araba geliyor. Şu araya girelim gel.
Evet.
Çok kanlıyız.
Dönüyoruz şimdi. Şimdi eve gideceğiz.
We are the champions.
Çok bomba bir grup oldu ya.
Ve üstümüz başımız pislendi. Ben ders çalışacağım.
Şimdiki durağımız buradan Bornova'ya yürüyeceğiz.